Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şu niyetli bir okuma olacak. Tam bitti derken, yani hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin durum ya da durumlarla ilgili, sorun ya da sorunlarla ilgili tam bitti derken sizi bekleyen enerjiler ne? Bu niyetli bir okuma olacak. Videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili akrep burçları için. Evet, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım sekizlisi, değnek ası, kupa ikilisi, kupa beşlisi ve kupa kralı. Şimdi sevgili akrep burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kupalar sizi su grubunu temsil ediyor. Kupa kralı ise sizin kartınız akrep burcunu temsil ediyor. Burada bir süredir çalıştığınız yerde üretiyorsunuz, emek veriyorsunuz, çabalıyorsunuz istikrarlı bir şekilde ama maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamamış olabilirsiniz. Hatta beşli vadelerden bu yana bir terfi yükselme beklentiniz vardı, bir zam beklentiniz vardır ama bununla ilgili herhangi bir işaret almıyor olabilirsiniz ya da bir e, geri dönüş almamış olabilirsiniz. Bu durumla ilgili tam umudunuzu kestiğiniz anda alacağınız teklifle, alacağınız fırsatla çok güzel duygusal bir tatmin yaşamakla beraber aynı zamanda maddi manevi fark etmeksizin bir yükseliş enerjisine de geçeceksiniz. Bir anlaşma, bir sözleşme var ve siz geçmişte bu duruma karşı bir başarısızlık yaşamış olabilirsiniz. Hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden de her ne kadar çalışmaya, üretmeye devam etmiş olsanız da aklınızda, zihninizde, düşüncenizde bir yerde acaba yine olmayacak mı? Yine istediğim sonucu alamayacak mıyım gibi bir karamsarlık hakim olmuş olabilir ama çok güzel bir dileğinizin, muradınızın gerçekleşmesi var sevgili akrep burçları.
Bir diğer enerji ise sevgili akrepler, çalıştığınız yerde bir kişiyle kırgınlık yaşamış olabilirsiniz. Bu daha çok flörtleştiğiniz, yakınlaştığınız ya da ilişki yaşadığınız biri olabilir. Yine sizin elementinizden akrep, yengeç, balık, bir de Başak Burcu'yla Koç, Yay, Aslan etkili olabilir. Ama daha çok burada Başak ve Koç, Yay, Aslan etkisi baskın bir şekilde çıktı. Bu kişiden alacağınız bir adım var ama ortaya çıkan bazı durumlar sizin bu ilişkiye dair ya da bu duruma dair umudunuzu yitirmenize sebep olmuş olabilir. Yani bu kişi oldukça çapkın bir flörtöz enerjilerde olmuş olabilir. Üçüncü bir kişiyi e, ilişkinize dahil etmiş olabilir. Burada artık gerçekler ortaya döküldü sevgili akrep burçları. Yani bu kişiden her ne kadar adım alacak olsanız da tamamen bitirmeye dair de bir karar alabilirsiniz. Çünkü burada büyük bir hayal kırıklığı enerjisi var. Bir diğer enerji ise Eylül ayından bu yana beklediğiniz bir haber sonunda geliyor. Ve bu haber arkadaşlar hayatınızda köklü bir değişimi de getirecek. Aynı zamanda bu süreç, bu bekleyiş süreci sizi oldukça kaygılandırmış, endişelendirmiş olabilir. Bu ödenemeyen borçlar, biriken borçlar, yani Allah korusun artık bir şeylerin icra noktasına gelmesi dahi olabilir. Çünkü gelecek olan haber, gelecek olan nasip öyle bir şifa, öyle bir bereket getirecek ki kendinizi yeniden doğmuşçasına huzurlu hissedeceksiniz, özgür hissedeceksiniz. Bakalım. Evet, tılsım beşlisi büyük bir sıkıntıdan özgürleşeceksiniz sevgili akrep burçları. Yani tılsım beşlisi ağır bir enerjidir arkadaşlar. Maddi manevi yoksunluğu temsil eder, bir arayışı temsil eder. Bakın bir yardım ararken, bir destek ararken ya da bir çözüm yolu ararken oldukça kaygılanmışsınız. Hatta uykularınız dahi kaçmış olabilir. Uyuyamadığınız çokça geceler olmuş olabilir. Ama artık bu durumdan özgürleşeceksiniz. Özellikle de toprak etkili bir kişiden alacağınız büyük güçlü bir destekle. Bakın tılsım nasıl geldi? Yani sevgili akrep burçları şunu söylemek istiyorum ki bu dönem sizler için özellikle de iş, kariyer ve para kapınızla ilgili köklü değişimlerin, köklü başlangıçların olduğu bir dönem olacak. Beklentilerinizin karşılandığı, maddi manevi emeklerinizin karşılığı aldığınız, aynı zamanda geleceğe odaklandığınız, gelecekle ilgili niyet ve hedeflerinizi gözden geçirdiğiniz bir süreçte olacak. Yani burada diyorsunuz ki artık geçmişe veda, sadece geleceğe odaklanacağım bir döneme gireceğim. Bir başlangıç yapacağım. Burada bakış açınız da değişiyor sevgili akrepler.
Ve şu kupa dörtlüsü enerjisinden de artık çıkmanız gerekiyor. Bakın çok fazla böyle hani pasif bir enerjide kalıyor olabilirsiniz. Bu illa ki hiçbir şey yapmamak değildir arkadaşlar. Gereken çabayı gösterememek, gereken emeği gösterememek. Yani burada artık diyorsunuz ki iç dünyama yönelmek istiyorum. Kimseyle konuşmak, kimseyle görüşmek istemiyorum. Yoruldum, tükendim dediğiniz bir enerji içerisindesiniz ama artık bundan çıkmanız gerektiğinin farkına, bilincine varacaksınız. Çünkü sadece şu anda yani bu durumda kalmakla kendinize zarar veriyorsunuz. Kendi zamanınızı boşa harcıyorsunuz. Bu farkındalığa ulaşacaksınız. Çok güzel bir başlangıç enerjisi var. Özellikle de iş, kariyer, para kapınızla ilgili. Böyle tıkanan enerjilerin açıldığı, su misali aktığı, bolluğu bereketlerinden hissedeceğiniz, aynı zamanda elinize geçecek olan nasiplerle beraber küçük de olsa yatırımlar yapacağınız, birikimler yapacağınız bir süreç sizi bekliyor. Bir de bir kısmınız için şunu söyleyebilirim sevgili akrep burçları. Son on ay ya da on haftalık süreçten bu yana ben ne yaşıyorum diyor olabilirsiniz. Bir tıkanma, bir önünü görememe, ne yapacağını bilememe sürecinden geçmiş olabilirsiniz. Özellikle de para ve iş konuları ile ilgili. Yani burada diyorsunuz ki ben son on hafta ya da on aylık süreçten bu yana ne yaşadığımı bilmiyorum. Nasıl bu noktaya geldiğimi bilmiyorum. Neyin sınavını verdiğini bil, verdiğimi bilmiyorum. Yani burada artık kafanız karışıyor yaşadığınız zorluklara dair. Ama artık bunlar geride kalacak sevgili akrep burçları. Özellikle de toprak etkili sevgili akrep burçları. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz oğlak, boğa, başaktır ya da bunlarla ilgili çok güçlü etkiler de alıyor olabilirsiniz. Kupa üçlüsü. Gir, gireceğiniz bir toplulukta bir kişiyle bir yakınlaşma, bir et, e, böyle hani nasıl söylesem arkadaşlar, böyle ruh, yani ruhunuza iyi gelecek, dikkatinizi çekecek, ilginizi çekecek bir kişiyle tanışabilirsiniz. Özellikle de ikizler, kova, terazi etkili bir kişiyle sevgili akrep burçları. Bakın deste enerjisi kılıç üçlüsü geldi ve tılsım üçlüsü. İş hayatınızdaki tıkanıklıklar da zorluklar da aşılacak. Özellikle de alacağınız desteklerle ve yapacağınız iş birlikleriyle artık bu tıkanan enerji çözülecek. Evet, genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.